Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle top açılımı yapacağım. Çok seri bir giriş oldu. Devam edeceğim. Evet, kayıt ediyormuş. İstediklerim kaleci isterim, maxlarım. Bunun güzel olabilir. Oha, ay pardon, kaleciydim. doksan doksan. Bu çok güzel. Bunu bir de basarım ben. Harry Kane, ay Eriksen olabilir. Harry Kane da yok ya, bunun gelmesini istemiyorum. İşte bende var ofansif ortası, bir de o mevki yok. Bunu istemiyorum. Bu, bu kim? Wijnaldum. Bunu bilmiyorum. Bunu isteyebilirim aslında. Göbek güzel olabilir. Stoper bu D N A'yı çok istiyorum. Allah'ın izniyle gelirse çok güzel olur. Göbek Goretzka, aynen Goretzka olabilir. Hani diğerlerinin hiçbirini istemiyorum. Sağ bek, sağ, bir de sağ kanatta olursa bu güzel olur. En fazla sağ kanadım var da onlar biraz şey yani. Hadi bakalım. İlk ile başlıyorum. Allah'ım inşallah şey gider. Belçika gider Allah'ım. Daha hepsi aynı şeye gider herhalde. Hepsi aynıya mı gidecek? Şey gidecek aynen. Hani saçlar arkada bağlı. Denayer istiyorum. Ne olur. Öncekinde de bundan açmıştım, iki tane gelmediydi. Denayer. Değil mi? İşte bu be. Başka top açmaya gerek yok da açayım yine de. Şundan mı açsam ki bir tane? Yok şu iyi. İşte bu be. İstediğim geldi. İşte. Bir de kaleci be. Hadi lan. Başka kaleci yok değil mi? Bir de kaleci ver. Bir de kaleci istiyoruz. Haydi kaleci. Gözler. Siz de kapatın arkadaşlar gözlerinizi. Aç deyince açmayın. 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 Ne olur kaleci ver. Açmayın. Aç. Açtık. Oo! Kaleci de verdi. Oha. Ya arka ne dedim? İkisini çok istiyorum dedim. İkisini de verdi ya. Ya yeni kalecimiz hayırlı olsun. Yeni stoperimiz hayırlı uğurlu olsun. İşte bu be. İşte bu. İkisini de istiyordum. Gözlerimi kapattım, açmadım. Bir baktım kaleci. Uf. Şu kaleci de var da bunu oynatmıyorum. doksan üç. Bu kaleci kaçlık olur ki? Hmm, bilmiyorum. doksan dört olur herhalde. Bir de Denayer'ı da basalım. Benim önce antrenör geliştirmem lazım. Hiç antrenörüm yok herhalde. Bir tane varmış. Kaçlık? Güzel, on binlik. Yes. Bununla kime basalım ilk? Kaleci mi Denayer mi? Denayer. Tabii ki de. yirmi dokuz kaç olur ki Denayer? doksan iki. Olursa güzel olur. Bakıyorum. on yedide duracak.
Ah be. Güzel çıksın. yirmi dört. Maksan. Ah be. Oo, doksan dört. Efso. Başka maksanlar mı ki? doksan beş olur mu? Of, özelliklerine bir bakalım ya. Alçaktan pas, kafa, hız, hızlanma, sıçrama, fiziksel. Oha, defans farkına top kazanma. Oo, güzelmiş onları. Arkadaş, ben biraz antrenör oynayayım. Sonra tekrar yeni işimiz. Kim çıkarsam ki ya? İkisini de seviyorum defansın ama bu Dinayer'i de sokmam lazım. Bakayım bir ayrıntılara. Bu da çok güzel mesela defans. Herhalde Bonucci'yi çıkaracağım. Ya bu da çok savunma arkasına top geçiriyor ya. Zedal mıydı o? Bakalım seksen sekiz. Yüksekten pas benim için de çok önemli. doksan bir. Ben hep yok çünkü yüksekten pas oynuyorum. Yok, bu da güzelmiş ya. Hangisini çıkarsam bilemedim ki ya. Sağ bekimizi de ekleyiverelim hemen. Bu cezalıydı. Hmm. Bu mu bu mu? Allah, niye gitti lan? Ya ikisini de seviyorum. Bunu çıkaracağım evde ya. Bonucci duracak. Şey de alalım. Robertson. Ben bunu şans verdiydim. Dinayer'ımız hayırlı uğurlu olsun. Yeni takımımıza hoş geldin. Kalecimiz de güçlen Allah. Kaleci de güçlendirdikten sonra sokalım. O da güzel olacak arkadaşlar. Videomuz bu kadar olsun. Bay bay.